Merhabalar teknolojide erişilebilirlik zamanının değerli takipçileri. Bugün sizlere iPhone'larda bulunan sesli denetim özelliğinden bahsetmeye çalışacağım. Sesli denetim özelliği normalde İngilizce bir özellik, fakat biz bunu bir komutla işe yarar hale getireceğiz. İşimize yarayacak kısım şu: Instagram Reels videolarında, TikTok videolarında, Facebook Watch videolarında artık parmağımızla hareket ettirmeyeceğiz. Bir sonraki videoya geçmek için üç parmağımızla kaydırmayacağız ya da az görenler tek parmağıyla kaydırmayacak. Sesli olarak bir sonraki videoya geçireceğiz. Sesli denetim özelliğini kullanarak. Bunu ayarlamayı göstermeye çalışacağım, dinletmeye çalışacağım sizlere. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmamanızı rica ediyorum. Videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmamanızı rica ediyorum. Telegram ve WhatsApp gruplarımızdan da bizleri takip edebilirsiniz sevgili dostlar. İsterseniz videomuza geçelim. İyi seyirler. Şimdi bunun için ayarlar kısmına girmemiz gerekiyor öncelikle. Ben videodan önce girmiştim ayarlar kısmına. Ayarlardan erişilebilirlik kısmına gireceğiz. Girelim.
Ara, arama, dikte, Fırat, iPad yedeklenme mi, uçak mı, Wi-Fi, Bluetooth, V P N, bildirimler, ses, odak, ekran, genel, denetim, ekran ve ana ek, çoklu gör, seçilen, duvar kağıdı, Siri ve arama, Apple, S, çoklu görev, seçilen, erişilebilirlik, düğme,
Erişilebilirliğe tıklıyoruz.
seçilen, erişilebilirlik,
Erişilebilirlik kısmından sesli denetim kısmına tıklayacağız. Tıklayalım.
görme, başlık, boyut, büyük, metin, ekran ve hareket, ses, sesli, fizik, doku, anahtar, sesle denetim, kapalı, düğme,
Bu bende şu an kapalı. Çünkü bunu açarsam, ben yaptım daha önce, komutları falan sildim size hepsini gösterebilmek için. Bunu açarsam ben e, sesli denetimle açık kullanırsam bunu video çekmede sıkıntı yaşıyorum. O yüzden bunu kapattım ama hiç merak etmeyin, nasıl yapılması gerektiğini ben size tane tane detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım dilimin döndüğünce. Şimdi bu bir daha dinleyelim şurayı.
ana, sesle denetim, kapalı, düğme,
Kapalı dediği şu, bu, buraya tıklıyoruz.
ayarla, erişilebilirlik, geri düğmesi,
Şimdi buraya girdik. Bunu ben şu an açmayacağım, dediğim gibi video çekemiyoruz. Bunu şöyle açacağız.
sesle de, sesle denetim, açma eğik çizgi kapatma düğmesi, kapalı,
Buraya çift tıkladığımız zaman sesli denetim özelliği açılmış olacak. Şimdi buradan komutlar kısmına tıklayacağız.
ses, ses, dil, komutlar, düğme,
Komutlar kısmına tıkladık.
yeni komut, seçilen, erişilebilirlik, yeni komut yarat, düğme,
Yeni komut yarat seçeneği var burada. Ona tıklayacağız. Yeni komut yarat seçeneğine tıklayacağız.
yeni komut yarat, düğme, Metin alanı düzenleniyor. Metin alanı düzenleniyor. Seslendirilebilir bir ifade girin. Karakter modu. Ekleme noktası başta.
Şimdi buraya komutumuzu gireceğiz. Komut yazacağız buraya. <clears throat> Ne yazacağız? Şimdi bir sonraki videoya geçmek için bize ne lazım? Next komutu lazım. İngilizce'de next ileri ya, sonraki ya. Ee, bunun için buraya next komutunu gireceğiz. Nasıl yazılır next komutu? N E X T olarak yazılır. Biz de aynısını yazalım.
Ekleme noktası sonda. Büyük N. Seçilen Shift.
Küçük harf yazacağız bunu.
Eylem N. N. E. E. X. X. T. T.
Şimdi next komutumuzu buraya yazdık. Şimdi bir sağ fiske hareketiyle bakalım ne varmış. Ee,
Uygulama, her, el, komutta, diğer tüm komut, metin, komutta, diğer tüm komutlardan farklı benzersiz bir söylenebilir ifade olmalıdır.
bu var. Bu bilgilendirme amaçlı yazılmış bir şey. Bir daha sağ fiske hareketi yapıyoruz. Yazdıktan sonra yapıyorum ben bunları. Onu belirteyim.
Eylem, ayarlanmamış, düğme.
Şimdi burada eylem ayarlanmamış düğme diyor. Buraya bir tıklayalım. Bakalım burada neler var.
Metin ekle. Eylem, başlık.
Eylem başlık. Gezelim şimdi sağ fiske hareketiyle.
Metin ekle.
Metin ekle.
Özel hareketi çalıştır.
Özel hareketi çalıştır.
Kestirmeyi çalıştır.
Kestirmeyi çalıştır.
Kaydı yapılan komutları oynat.
Kaydı yapılan komutları oynat.
Kaydı yapılan komutları kullanmak için komut kaydını başlat deyin, bir dizi komut söyleyin ve komut kaydını durdur ifadesiyle bitirin.
Böyle bir uyarı veriyor burada. <clears throat> Şimdi biz nereye geleceğiz?
Kay, kes, özel hareketi çalıştır.
Özel hareketi çalıştır kısmına geleceğiz. Şimdi buraya tıklıyorum.
Vazgeç, düğme.
Şimdi burada şekil çizme alanı geldi. Bakın.
Yeni hareket, başlık, kaydet, soluk, düğme.
Kaydet soluk dediği yerde sağ fiske hareketiyle e, ilerlemiyorum. Durduruyorum artık sağ fiske hareketini. Çünkü hareket çizme alanımız var burada. Buraya nasıl hareket çizeceğiz sonraki videoya sesimizle geçebilmesi için? Şimdi az görenler <clears throat> veya hiç e, görme problemi yaşamayanlar, normal kullanıcılar e, tek parmakla bu videoları e, ekranı yukarı kaydırarak geçiyor ya. Biz program kullanıcıları iki ya da üç parmakla ileri alıyoruz. Onlar tek parmakla ileri alıyor. Biz de burada tek parmak hareketi yapacağız. Tek parmakla, baş parmağımızla yukarı kaydıracağız ekranı. Yapalım.
Özel hareket çizme alanı.
Yaptım. Özel hareket çizme alanı diye bir, <clears throat> bir şey söyledi. Bundan sonra fiske hareketini kullanmıyoruz. Ekranın sağ üst köşesinde, şimdi baş parmağımızla yukarı kaydırma itme hareketini yaptık ya tek parmakla. Ekranın sağ üst köşesinde kaydet seçeneği var. Onu buluyoruz. Fiske hareketi yapmadan. Fiske hareketi yapmıyoruz çünkü parmak kaydettik onu. Parmağı yaptık oraya, itme hareketini yaptık. Başka hareket algılar olmaz. Komut işe yaramaz. Ekranın sağ üst köşesinde <clears throat> Kaydet e, yeri var. Orayı buluyoruz.
Kaydet, düğme.
Kaydet diyor. Buraya tıklıyorum.
Özel hareket çizme alanı. Kaydet, düğme. Seçilen, özel hareketi çalıştır.
Kaydet dedim. Kaydet seçeneğine tıkladım. Komutumuz e, şu an kaydedildi. Şimdi buradan
Eylem, başlık, yeni komut, geri düğmesi.
yeni komut geriye bastığımız zaman bir daha bize vazgeç kaydet gelecek. Yine kaydete tıklayacağız. Yapalım.
Yeni komut, vazgeç, düğme.
Şimdi bak vazgeç geldi. <clears throat> Buradan kaydete tıklayacağız.
Yeni komut, baş, kaydet, düğme. Kaydet, ayarlar, başlık.
Şimdi komutumuz hazır. Komutumuzu kaydettik. Next komutunu verdik. Kaydettik onu. Parmak hareketimizi itme, yukarı itme hareketimizi de yaptık. Şimdi bu son bir şey var. Onu dinletmek, göstermek istiyorum sizlere.
Temel dolaşma. Dik, arayın, arama alanı, dik, a, komutlar, başlık.
Buradan
Sesle denetim, geri düğmesi. Sesle de, seçilen, erişilebilirlik, düğme.
komutlardan da ha, sesle, sesle denetimin en başına döndüm şu an. Sesle denetimin en başındayım şu an. Açtığımız yerdeyim sesli denetimi. Üzerine tıkladık. Açma yeri vardı ya, oradayım. E şimdi burada bir ayarımız var. Onu göstereceğim.
Dil, İngilizce, kom, sözcük, sözcük, gir, komut geri bildirimi, onayı göster, açma eğik çizgi kapatma düğmesi, açık.
Bu onayı göster açık ya. Bu onayı göster kapalı olacak.
Kapalı.
Bunu kapalı konuma getireceğiz. Çünkü next dediğimiz zaman video seyrederken diğer videoya geçmesi için next dediğimiz zaman onay soracak bize, yani geçilsin mi geçilmesin mi gibi bir şeyler getiriyor ekrana. Gerek yok. Komutumuz düzgün çalışmaz. <clears throat> Bu açık olduğu zaman bunu kapalı konuma getiriyoruz. Buradan da
Ko, komutlar, dil, in, komutlar, sesle denetim kılavuzunu aç, sesle denetim, iOS aygıtı, sesle denetim, açma eğik çizgi kapatma düğmesi, kapalı.
bunu da artık açık hale getirdiğimiz zaman TikTok, Instagram Reels, Facebook Watch gibi videolarda yukarı elimizle kaydırmak yerine next diyerek videoların içerisindeyken kendisi bir sonraki videoya geçecek sevgili dostlar. Benim bugün anlatacaklarım bu kadar. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah faydalı bir video olur. Yapamazsanız yorumlarda yardımcı oluruz. Facebook, dediğim gibi Facebook videolarında, Instagram videolarında ve TikTok videolarında işe yarıyor bu. YouTube videolarında falan işe yaramaz. Dediğim gibi yapamazsanız yorumlarda e, yazarsınız saygı sevgi çerçevesinde. Telegram ve WhatsApp gruplarımıza üyesiniz. Orada da yardımcı oluruz. Katılmadıysanız hala katılmanızı beklerim. Rica ederim. Çok isterim katılmanızı. <clears throat> Dediğim gibi benim anlatacaklarım bu kadar. Bugünlük dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı günler. Allah'a emanet olun.